Yıl iki bin bir. Milletsiz yapılan siyaset umutları tüketmişti ki bir ışık yandı Türkiye'de. Ve memleket aydınlığa açık, karanlığa kapalı diyenlerin ellerinde büyümeye başladı. Umudu kalmayanların umudu vardı artık. Nereye baksanız onların eserleri göze çarpmaya başladı. Aydınlık Türkiye'nin her yerinde onların izi duruyordu. Tarihin sayfalarına altın harflerle yazılacak bir dönem başlamıştı. Artık Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde AK Parti vardı. Milletten aldığı kutsal emaneti omuzlarında taşıyanların Türkiye ve hizmet sevdası hiç bitmedi. İstikrar ve güven ortamının yeniden sağlanması için, milletin iradesini siyasette temsil etmek için Türkiye'nin partisi hiç durmadan gece gündüz çalışmaya başladı. Her şey Türkiye için dediler ve her şeyi Türkiye için yaptılar. Eğitimden sağlığa, ekonomiden ulaşıma, sosyal güvenlikten uluslararası ilişkilere kadar her alanda devrim sayılacak yeniliklere imza attılar. Nereye bakarsanız onların eserleri göze çarpar oldu. iki bin üç yılından sonra üç yüz yedi adet vakıf mülkü kat karşılığı, yüz on iki adet vakıf mülkü yap işlet devret, yüz bir adet vakıf eski eseri de restore et, işlet devret modeliyle değerlendirilerek bir milyar yedi yüz elli milyon Türk liralık yatırım gerçekleştirildi. bin dokuz yüz doksan altı iki bin iki yılları arasında elli altı eser restore edilmişken, iki bin üç iki bin on yılları arasında üç bin dört yüz seksen dört adet eserin restorasyon çalışmaları yapılarak bu çalışmalar için yaklaşık bir milyar Türk lirası kaynak kullanıldı. Böylece projesi çizilerek restorasyonu yapılan eser sayısı yılda ortalama yedi yüz elliyi bulurken tarihimizin yok olmasının önüne geçildi. Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün bütçesi geçmiş yıllara oranla on kat artırıldı.
iki bin üç yılı bütçesi kırk dört milyon Türk lirası olan müdürlüğün iki bin on bir yılı bütçesi dört yüz bir milyon Türk lirasına çıkartıldı. Böylece müdürlük tarafından verilen yardımlar arttı. iki bin ikide bin iki yüz kişi muhtaç aylığından yararlanırken iki bin dokuz yılı itibarıyla beş bin kişi yardımdan yararlandı. Yardım miktarı aylık iki yüz doksan yedi Türk lirasına ulaştı. iki bin on yılı içinse aylık kişi başına üç yüz beş Türk lirası ödeme yapıldı. Onlar bu memleketin aklı, gönlü ve vicdanı olmak için yola çıktı. Onlar iktidara geldiği günden beri başladığı işi ne yarım bıraktı ne eksik yaptı. Onlar her şeyi hizmet için, kalkınma için, aydınlık Türkiye için yaptı. Onlar sadece bugünü değil, yarınları da düşündü. Türkiye'nin geleceğine ışık tuttu. Onlar milletin gücüne, iradesine inandı ve güvendi. Onlar hep büyük düşündü. Onların hedefi Türkiye'yi muasır medeniyetler seviyesinin de ötesine taşımak.